En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da artan omikron tehdidine karşı yeni salgın önlemleri kararlaştırıldı dün. Yeni kısıtlamalar yirmi sekiz Aralık'ta başlıyor. Halkın çoğunluğu peki ne düşünüyor? Çoğunluğun da artan önlemlere destek verdiği ortaya çıktı. Detayları birazdan paylaşacağız. Almanya'da yayınladıkları raporları hükümetin dikkate aldığı İktisat Araştırmaları Enstitüsü on sekiz yaşına basan her gence yirmi bin euro temel miras ödemesi yapılmasını istedi. Bu sıcak haberin detaylarını da birazdan aktaracağız. Avrupa'da sıcaklıklar sıfırın altında seyrederken maalesef bu yıl yakıt ücretleri vatandaşın cebini yakacak. Doğalgaz ücretleri rekor kırdı. Hem bu haberin detaylarını hem de gündemin diğer başlıklarını birazdan aktaracağız. Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da federal hükümet ve eyalet yönetimlerinin dün bir araya geldiği toplantıda omikron kaynaklı artan koronavirüs vakalarına karşı yeni önlemler alınması kararlaştırıldı. Ülkede özel buluşmalara ve kamusal alandaki temasa karşı yeni kısıtlamalar getiriliyor. Temas kısıtlamasına ilişkin özel buluşmalarda aşı olmayan bir kişinin bulunması durumunda bir hane halkı başka bir haneden en fazla iki kişiyle bir araya gelebilecek. Aşı olan ve iyileşenler için de kısıtlamalar getirilirken bu kişilerin de en fazla on kişiyle bir araya gelmesine izin verilecek. Almanya'da yeni tip koronavirüs salgını ile mücadele kapsamında tedbirlerin sertleştirilmesini vatandaşlarsa olumlu karşıladı. Şimdi detaylara bakalım.
Almanya Başbakanı Olaf Scholz, eyalet başbakanlarıyla dün düzenlediği çevrim içi toplantıda özellikle Kovid on dokuzun omikron varyantı tehdidine karşı yeni tedbirler aldıklarını açıkladı.
Die Maßnahmen übrigens Ende November verstärkt werden wirken. Überall und flächendeckend gehen die Infektionszahlen deutlich zurück, wie uns das Robert-Koch-Institut meldet. Ganz allmählich.
yirmi sekiz Aralık'tan itibaren yürürlüğe girmesi öngörülen önlemlere göre tiyatro, sinema, restoranlar ve temel ihtiyaçların satılmadığı mağazalara aşı olmuş veya iyileşmiş kişilerin girebilmesi kuralı sürdürülecek. Temas kısıtlamasına ilişkin de özel buluşmalarda aşı olmayan bir kişinin bulunması durumunda bir hane halkı başka bir haneden en fazla iki kişiyle bir araya gelebilecek. Aşı olan ve iyileşenler için de kısıtlamalar getirilerek yirmi sekiz Aralık'tan sonra buluşmalarda aşılı veya iyileşmiş olan en fazla on kişinin bir araya gelmesine izin verilecek. on dört yaşından küçükler buna dahil edilmeyecek.
Noel Bayramı süresince temasların azaltılması çağrısında bulunan kararda yılbaşı kutlamaları ve havai fişek atılması yasaklandı. Tedbirler kapsamında futbol karşılaşmaları gibi büyük çaplı etkinlikler seyircisiz yapılacak. Bar ve diskoteklerin iç mekanları kapalı tutulacak, dans edilen etkinlikler yapılamayacak. Berlin'deki vatandaşlar Başbakan Scholz'la eyalet başbakanlarının aldığı kararları memnuniyetle karşıladı.
Ich finde das schon notwendig. Also ich finde, wenn man diesen Virus ähm, verbessern möchte, dann müssen wir da schon straffer werden. Also ja, ich finde es gut. Natürlich ist es nicht schön für Weihnachten und für Neujahr, aber man muss das schon machen.
Was sein muss, muss sein. Wir sind jetzt gerade noch in so einer Situation, wo das äh, verschärft werden muss und äh, deswegen finde ich das für richtig. Dieses Jahr werden wir auch noch darauf verzichten können.
Es ist alles, äh, ich, ich mache alles mit auf jeden Fall. Und ich glaube, es ist einfach nötig, ehrlich gesagt. Und äh, wenn wir irgendwie im neuen Jahr schnell wieder sagen können, hey, die Maßnahmen können wieder gelockert werden, weil wir es jetzt einfach durchgezogen haben, dann wäre das für mich ein größerer Gewinn.
Ich finde, das hätte eigentlich schon vorher kommen müssen, das, weil über Weihnachten werden sich alle noch mal schön anstecken und die ganze Lage einfach verschlimmern.
Öte yandan Alman birinci televizyon kanalı A R D'nin Aralık başında yaptığı ankete katılanların yüzde altmışı hükümetin o dönemde aldığı Kovid on dokuz tedbirlerini yeterli bulmadı. Ankete katılanların yüzde yirmisi önlemleri yeterli bulurken yüzde on yedisi de tedbirlerin abartılı olduğu görüşünü savundu.
Avrupa'da doğal gaz fiyatlarındaki yükseliş bu yıl hız kesmiyor. Son günlerde Avrupa'daki diğer ülkelerle birlikte Almanya'nın birçok bölgesinde sıcaklıklar geceleri sıfırın altında seyrederken maalesef bu yıl yakıt ücretleri vatandaşın cebini yakacağa benziyor. Doğalgaz fiyatları megawatt saat başına dün yüz seksen yedi euroya tırmanarak rekor kırdı. Bu yükselişte yeni soğuk hava dalgasıyla sıcaklıkların düşmesi sonrası artan tüketim ihtiyacının etkili olduğu belirtiliyor.
Avrupa'da Ocak vadeli kontratlarda doğalgaz fiyatları megawatt saat başına yüz seksen yedi virgül yedi avroya yükseldi. Avrupa'da derinliği en fazla olan Hollanda merkezli sanal doğalgaz ticaret noktası T T F'de işlem gören Ocak vadeli kontratların fiyatı sadece dün yaklaşık yüzde otuz dört yükseldi. Ocak vadeli doğalgaz kontratları fiyatı gün içinde yüz seksen yedi virgül yedi avro seviyesine kadar çıktıktan sonra yüz seksen bir avro seviyesinde seyretti. Fiyatların Rusya'dan Avrupa'ya Yamal boru hattıyla doğalgaz akışının kesilmesi ve yeni soğuk hava dalgasıyla sıcaklıkların düşmesinin tüketimi yükseltmesiyle artış gösterdiği belirtiliyor. Ekonomik toparlanmanın devam etmesi, havaların soğuması, elektrik talebinin ve doğalgaz tüketiminin artması karşısında arzın yetersiz kalması doğalgaz fiyatlarının yükselmesine katkı sağlıyor.
Avrupa'da doğalgaz fiyatları Ocak ayından beri yüzde altı yüz seviyesinde arttı. Avrupa Birliği ülkeleri mevcut durumda doğalgaz ihtiyacının yüzde doksanını ithal ediyor.
Bundan tam otuz altı yıl önce yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen beşte Ramazan Avcı Almanya'nın Hamburg kentinde neonaziler tarafından vahşice dövülmesi sonucu hastaneye kaldırılmış ve üç gün sonra henüz yirmi altı yaşındayken maalesef hayatını kaybetmişti. Irkçı şiddetin kurbanı olan Ramazan Avcı vefatının yıl dönümünde anıldı.
yirmi bir Aralık bin dokuz yüz seksen beşte Almanya'nın Hamburg kentinde otuz kadar ırkçı dazlak ve neonazinin saldırısına uğrayarak hayatını kaybeden yirmi altı yaşındaki Ramazan Avcı katledilişinin otuz altıncı yılında anıldı. iki bin onda kurulan Ramazan Avcı İnisiyatifi tarafından Landwehr semtindeki Ramazan Avcı Meydanı'nda düzenlenen anma etkinliğine aile adına Ramazan Avcı'nın eşi Gülistan Avcı ve kuzeni Leyla Loloğlu katıldı. bin dokuz yüz doksan ikide Mölln vahşetinde annesi, kızı ve yeğenini kaybeden Faruk Arslan da törene katılarak dayanışma gösterdi. Gülistan Avcı, eşinin ırkçılar tarafından katledilişinden bu yana geçen otuz altı yıl içinde Almanya'da ırkçı şiddetin artarak sürmesini görmenin kendisine hüzün verdiğini belirterek, dayanışma içinde olduğunuzu göstermeniz ırkçılara verebileceğimiz en güzel cevaptır, dedi. Faruk Arslan da tüm toplumun başka konulardaki fikir ayrılıklarını kenara bırakarak ırkçılarla mücadelede birleşmesi gerektiğini söyledi. Yapılan bir dakikalık saygı duruşunun ardından Gülistan Avcı ve Leyla Loloğlu meydanda bulunan anıt taşın önüne bir çelenk bıraktı. Ardından katılımcılar da ellerindeki karanfilleri ve gülleri meydana bırakmasıyla anma töreni son buldu. Törene ayrıca Hamburg Eyalet Parlamentosu S P D Milletvekili Ali Şimşek, Nord İlçe Meclisi F D P Grup Başkanı Klaus Joachim Dickow, Muavin Konsolos Cemal Alsulu da katıldı.
Evet, geçiyoruz aileleri ve gençleri sevindirecek bir haberimize. Almanya'da yayınladıkları raporları hükümetin dikkate aldığı saygın bir enstitü olan İktisat Araştırmaları Enstitüsü'nden gençleri sevindirecek bir çağrı geldi. Enstitü Almanya'da on sekiz yaşına basan her gence yirmi bin euro ödeme yapılmasını istedi. Bu ödeme için gerekecek tutarın da veraset ve zenginlerden alınan varlık vergilerinden elde edilebilecek gelirle sağlanabileceği kaydedildi. Şimdi gözler hükümete çevrildi. Bakalım hükümet bu yönde hangi adımlar atacak?
Almanya'da yayınladıkları raporları hükümetin dikkatine aldığı İktisat Araştırmaları Enstitüsü, ülkede herkese refah sunulması ve yoksulluğun azaltılması için on sekiz yaşına basan her gence yirmi bin euro temel miras ödemesi yapılmasını istedi. Enstitü, varlık vergisi ve varlık eşitsizliği üzerinden yaptığı araştırmada Almanya'da aşırı derecede varlık eşitsizliği olduğunu tespit etti. Araştırmaya göre Almanya'da halkın yarısının var denecek kadar bir varlığa sahip olmadığı, yüzde onluk kesimin tüm varlıklarının yüzde altmış yedisine, yüzde sıfır virgül birlik bir kesiminde varlıkların yüzde yirmisine sahip olduğu tespit edildi. Halkın varlığı olmayan yüzde ellilik kesimi Almanya'daki varlıkların sadece yüzde birine sahip bulunuyor. Enstitü aradaki derin uçurumun giderilmesi için veraset ve varlık vergilerinden elde edilecek gelirle Almanya'da on sekiz yaşına gelen her gence yirmi bin euro verilmesini önerdi. Araştırmayı yapan İktisat Araştırmaları Enstitüsü vergi uzmanı Stefan Bach da araştırma sonuçlarını açıklarken Almanya'da öngörülen bir zaman içinde herkese refah vaat ediyorsak o zaman varlık dağılımındaki eşitsizliği daraltmamız gerekiyor dedi. Almanya Varlık Araştırması, veraset ve varlık vergilerine getirilecek olan artışın Gini katsayısı denilen gelir eşitsizliği katsayısını da ilk etapta yüzde beş yedi arasında ortadan kaldırılacağını öngördü.
Almanya'da artan konut fiyatlarının yanına pandeminin getirdiği zorluklar da eklenince ülkede geçen yıl evsizlerin sayısında büyük artış oldu. Almanya Evsizlere Yardım Derneği'nin yıllık raporuna göre geçen yıl yaklaşık iki yüz elli altı bin kişinin düzenli bir evi olmadığı ve bunların yaklaşık kırk beş bininin de sokakta yaşadığı açıklandı.
Almanya Evsizlere Yardım Derneği yıllık raporunu açıkladı. Raporda Almanya'da geçen yıl yaklaşık iki yüz elli altı bin kişinin düzenli bir evi olmadığı ve bunun da yüzde yirmisinin yani yaklaşık kırk beş bininin sokakta yaşadığı belirlendi. iki bin on dokuzda ise evsiz statüsündeki insanların sayısı iki yüz otuz yedi bin olarak tahmin ediliyordu. Ancak evsiz sayısındaki kesin rakam bilinmiyor. Evsiz sayısındaki artışın en önemli nedeni koronavirüs salgını olduğu belirtiliyor. Yaklaşık yirmi bininin on sekiz yaş altı reşit olmayan çocuk ve gençlerden oluştuğu kaydedilen evsizlerin üçte ikisi erkeklerden oluşuyor. Her üç evsizden biri de yabancı ülke vatandaşı. Birçok yardım kuruluşunun sunduğu konaklama hizmetini koronavirüs salgını nedeniyle azaltmak zorunda kaldığı ve bunun da sokakta yaşamak zorunda kalan evsiz sayısını artırdığı belirtildi. En büyük sorunun konut kira fiyatlarının artması olduğu belirtilirken, hükümetin yılda yüz bin sosyal konut inşa projesinin sorunu çözmeye yeterli olmadığı kaydedildi.
Evet, bu haberle bugünlük de yayın bültenimizin sonuna geldik. Bu haberlere ve Avrupa'da günün öne çıkan gelişmelerine camiahaber nokta com sitesinden ulaşabilirsiniz. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.